Heta vê demê lê em baş zanin Kawayê modern, Kawayê çağdaş, Mazlum Doğan û hevalê xwe carek din di zindana de agirê Newrozê pêxistin. Ji ber vî hawî Newroz ji bo gelê Kurd rojek gelekî bi rûmet e. Belê em zanin îro dilê me bi xem e. Li Maraşê erdhejek çêbû. Em carek din dibêjin di wê erdhejê de ew ê jiyana xwe ji dest danin. Em carek din dibêjin rehma Xwedê li wan be û serê malbatê me gişa sax bin. Bi rastî îroj em demek guherandinê denin, demek girîng denin. Ez dixwazim çend kelîme, çend mesajê xwe bi Tirkî jî bînim ziman. Evet, bugün Kürt halkının dirilişini ifade eden önemli bir gündür. Nevroz'dur. Nevroz özgürlüktür. Nevroz geleceğimizi aydınlatan bir gündür. Bugünü büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Bu Nevroz'u kutladığımız bir dönemde değişimin, dönüşümün kaçınılmaz olduğu bir dönemin önündeyiz. Bu dönemde faşizmin yıkmak için mücadeleyi esas alan bir duruşu göstermek zorundayız. Kahrolsun faşizm diyoruz. Tekçi anlayışa karşı halkımızın mücadelesini elbette ki yükselteceğiz. Evet, bugün o gündür. Önümüzdeki seçimlerde bu faşizmi yıkmak yerine demokratik bir cumhuriyeti gerçekleştirmek için sizlerle birlikte mücadelede kararlıyız. Bizim amacımız bugün Kürt halkı üzerinde yürütülen baskıya karşı direnmektir. Kürt halkına düşmanlık eden sadece Bakurê Kürdistan'da değil, Başûrê Kurdistan'da, Rojava'da Kürt halkının geleceğini adeta yok etmek isteyen anlayışa karşı mücadelenin günüdür. İşte bu seçim demokratik bir cumhuriyeti inşa etmek başlangıcı olan Nevroz'la birlikte bir arada birlikte mücadeleyi kararlı bir şekilde götürerek bu faşizmi yıkmaya yönelik çabalarımızı, çalışmalarımızı büyütmek zorundayız. Evet, buradan tüm Kürt halkına sesleniyorum. Faşizme karşı mücadele ediyoruz. Bugün Kürt halkına düşmanlık eden bu iktidara karşı eğer halen sessiz kalıyorsanız ona destek verenler Kürt halkına adeta düşmanlık ediyor. Bu büyük bir ahlaksızlık olur. Bunu açık bir şekilde dile getirmek istiyorum. Hiçbir Kürt'ün bu iktidara oy verme, destekleme gibi bir hakkı yoktur. Evet, sonuçta yeni bir iş dünyanın, yeni bir sistemin inşası için adeta önümüzde parlak bir dönem var. Bugün bu iktidarın yarattığı kaosu ortadan kaldırmak için mücadeleyi güçlü hale getirmek gerekiyor. Bu Nevroz ve bu dönem Sayın Öcalan'ın özgürleşme dönemidir. Bunu hep birlikte sağlamak için gece gündüz mücadele etmek zorundayız. Yine Kürt halkına karşı yürütülen baskıcı anlayışa karşı eş genel başkanlarımız Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, yine birçok değerli arkadaşımız Selçuk Mızraklı, Gülten Kışanak bu iktidarın Kürt düşmanlığından dolayı bugün zindanlarda. Biz bütün bu yapılanlara karşı eğer birliğimizi güçlü hale getiremezsek, eğer bunun hesabını sormazsak yazıklar olsun bize, yazıklar olsun halkımıza. Evet, bunun kararını bugün vereceğiz. Bu Nevroz yeniden dirilişin, yeniden uyanışın, yeniden mücadelenin günü olarak ilan ediyoruz ve bunu uygun bir davranış içinde olacağız.
Sevgili Ahmetler, değerli halkımız, Demokratik Cumhuriyet'in inşası için bugün Kürt halkı önemli bir aktördür. Bunun rolünü hep birlikte oynamak zorundayız. Birêz Öcalan'ın yirmi dört yıldır zindanlardaki esaretine son vermek zorundayız. Bu dönem özgürleşmenin günü olacaktır. Bu dönem Kürt halkının kendi kaderini belirleme günü olacaktır. Buna yürekten inanıyorum ve bu duygularla hepinizi saygıyla selamlıyorum. Nevroz piroz be, Nevroz Hatazali piroz be. Slav-ı rez, slav-ı hürmet var.
Ji bo Rêzdar Ahmet Türk em bi çepikê we wî birê dikin.
Hevalno, niha em ê bernameya xwe bi pêxistina agir berdewam bikin. Heke hevalên li derdora meşaleya agir amade bin, ji kerema xwe bila agirê Newrozê êdî li vê qadê gur bibe.
Belê hevalo, belê Ameda Rengîn, niha dora pêxistina agir e. Hevalê peywirdar ji kerema xwe re agirê Newrozê pêxin di nav ewlehiyê de.